Parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır ya da aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Evet, bakalım arkadaşlar. A. Birinci cümlede kitabın ne zaman piyasaya çıktığı açıklanmıştır. B. İkinci cümlede yorum yapılmıştır. C. Üçüncü cümlede romanın belirtilen dönemde yazılmasının romanımız için önemli olduğu söylenmiş. D. Dördüncü cümlede romanın akıcı bir anlatımın olduğu dile getirilmiş. E. Beşinci cümlede romanda yer yer ağır bir anlatımın görüldüğü belirtilmiştir. Doğru cevap nedir? Serdar abi M demiş, Figen hocam E demiş. Yanlış görmediysem. Evet, bakalım. Bu kitap ilk olarak 1890 yılında ne zaman piyasaya çıktı şu ifadeyle verildi. Doğru. Yorum yapılmış dönemin özelliklerine bakıldığında her yönden kime göre? Sana göre yorum yapıldı. Romanın belirtilen dönemde yazılmasının romanımız için önemli olduğu, böylesine güzel bir romanın o dönemde yazılması romanımız açısından önemlidir. Bu da gitti. Dördüncü cümlede romanın akıcı bir anlatımının olduğu dile getirilmiş. Ayrıca çok rahat okunan bir romansa akıcı mıdır? Kesinlikle akıcıdır. Beşinci cümlede romanda yer yer ağır bir anlatımın görüldüğü belirtilmiş. Ayrıca bugün yazılmış gibi akıcı, anlaşılır bir dil. Anlaşılır dilse ağır bir dili yoktur ki o zaman E seçeneği beşinci cümle için yanlış bir ifadedir arkadaşlar.